Herkese merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz kanalıma. Hoş geldiniz. Bugün yepyeni videolarla, yepyeni video görüntülerle sizlerleyim. Şimdiden hepinizi iyi seyirler diliyorum. Türkiye'nin güzeller güzeli kadın oyuncularından olan ve her zaman kendi başarılarıyla fakanan Deniz Baysal'dan ve Türkiye'nin yakışıklı oyuncularından olan Çağlar Elif. İştirak edərlər, sizlər üçün yepyeni, yepyeni möhtəşəm video görüntülər hazırladım və sizlər üçün sunuyorum. İçərimə möhtəşəm, ən son yeni fotoqraflarından, kadrlərindən sizlər üçün özəbət görüntülər hazırladım və sizlər üçün sunuyorum. Sizlər də ən yeni xəbərlərdən, ən yeni paylaşımlardan hər an daha haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza da kalabilirsiniz. Herkese iyi günler arkadaşlar.